Kierkegaard'un o sahneyi tasvir edişine bakalım ve ne kadar kuvvetli bir şekilde bu sahneyi anlattığını görelim. Sayfa 21'de. İbrahim'in koluna kim güç verdi? O anı anlatıyor. Bıçağı alıp daha koç gelmeden ki o sahne. Sağ elini kim kaldırdı ki eli gevşeyip yanına düşmedi? Kim güç verdi? Sağ elini kim kaldırdı ki eli gevşeyip yanına düşmedi? Bu sahneyi gören felç olur. İbrahim'in ruhuna kim güç verdi ki gözleri ne İshak'ı ne de koçu görmeyecek biçimde kararmadı? Bu sahneyi gören kör olur. Ve felç olan ve kör olan oldukça az bulunsa da ne olduğunu kadrince nakleden daha az bulunur. Ne olduğunu biliyoruz. Bu yalnızca bir sınamaydı. Devam ediyor. İbrahim Morya Dağı'na çıktığında şüpheye düşseydi, çevresini mütereddit yani şüphe içerisinde gözleseydi, bıçağı çekmeden tesadüfen koçu görseydi ve Tanrı İshak yerine koçu kurban etmesine izin verseydi. Bu durumda İbrahim evine dönerdi ve her şey eskisi gibi olurdu. Yanında Sara ve yamacında İshak ve her şey ne kadar da değişmiş olurdu. İbrahim'in inzivası kaçış, kurtuluşu rastlantı, ödülü utanç, geleceği belki de cehennem azabı olurdu. Ve ne imanına ne de Tanrı'nın inayetine tanıklık etmiş olmazdı. Sadece Morya Dağı'na çıkmanın ne kadar zahmetli olduğunu kanıtlamış olurdu. Ama İbrahim unutulmazdı. Morya Dağı da unutulmazdı. Bu dağın sözü edilirdi ama Ark'ın konduğu Ağrı Dağı gibi değil de burası İbrahim'in şüpheye düştüğü yer diye bir şaşkınlık yeri olarak söz edilirdi. Şimdi imanın konumu burada çok önemli. Hatırlarsanız Kant'ın felsefesinin teolojideki en önemli yansımasının akıl ve iman ayrımının artık çok net bir şekilde yapılmasıydı. Böylece de aklın sınırlarını aşanın sadece iman konusu olabileceğini söylemiştik. Yani dünyevi ile uhrevi diyelim, bu ikisi birbirinden tamamen ayrılıyordu.
Ama Kant'ta asıl olan burası, yeryüzü, yani aklın sınırları. Kierkegaard'da ise böyle değil. Asıl olan ya da iman yüce olandır. Yani aklın almadığı ve hiçbir zamanda alamayacağı bir aşama. Daha yüce bir aşama. Bu yüzden ahlaki yargılar da imanı açıklayamaz. Yani Kant'ın dünyasından çok da farklı bir tasvir değil aslında bu. Yani Kierkegaard'a göre de İshak'ı ya da İsmail'i katletmek ahlaken suçtur. Peki ya dinen? Dinen bu aynı eylem kurban etmektir. Birbirinden ayrı aşamalar bunlar. Yani ahlaki aşama ile dini aşama mertebe ya da birbirinden ayrıdır Kierkegaard'da. Bunlar birbirinden ayrı olduğu gibi asıl insanı dehşete düşüren şey bunları birbirine karıştırmaktır. Yani imanlı birisi için bu sorgusuz, sualsiz yerine getirilebilecek bir şeyken, çünkü biliyorsunuz ki yani biliyorsun ki Tanrı'nın daima bir gerekçesi vardır ya da bir planı vardır. Buna iman ettiğin için sen haklılandırıyorsun. Ama bu aynı olay imanı olmayan bir kişi için ahlaki bir yobazlıktır. Düpedüz, düpedüz insan katletmektir. Ya da düpedüz hayvan katletmektir. Bu tartışmaya aşinasınız değil mi? Çünkü ahlaki yani ahlakla yaklaşan insan, bu olaya ahlakla yaklaşan insan şüpheyle, bir tereddütle yaklaşır aynı zamanda. Yani durun, ne yapıyorsunuz der. Yani bir daha düşünün der. Veya bir gerekçe sunmaya başlar. Yani küçük bir çocuk içinde masum bir canlının katledilmesi de aşağı yukarı budur değil mi? Yani hele de bağlandığınız bir koyunu ya da koçu düşünün. Bayrama yakın alınmış, getirilmiş. Vakit geçiriyorsunuz. Sonra oracıkta sizin gözünüzde katlediliyor. Yani ağlıyorsunuz. Bu travmatik bir şey değil mi? Diyorlar ki ibadet. Ama o sırada bunu anlamanız pek mümkün değil. Çünkü arkadaşınız gitti orada.
Şimdi bu çocuktan, bu şekilde düşünen çocuktan İbrahimi bir iman çıkacak mı, çıkmayacak mı? Mesele bu. İşte burada ikircikli yapının, yani akıl ve imanın bize bıraktığı en büyük probleme ulaşmış oluyoruz aslında. Belli ki Kierkegaard'a göre akıl ve ahlaki normlar içlerinde şüphe taşıdığı için imanın gerektirdiklerini anlayamıyor Kierkegaard'a göre. Akıl ve ahlaki normlar imanın gerektirdiği şeyleri yani akıl sınırlarına getiremiyor. Felsefe kişiye inanç da vermiyor zaten, değil mi? Kierkegaard bunu söylüyordu. Ama kişinin kendi sınırlarını bilmesine yardımcı oluyordu. Sayfa 29'da söylüyordu bunu. Şimdi sınırlar üzerinden düşüneceksek sınırın iç tarafı akıl, sınırın ötesi ise iman. Böyle düşünelim. Ya da yeryüzü ve gökyüzü gibi. Şimdi iman bir nevi son basamak gibi ya da son basamağın da ötesi, öteye doğru bir hamle ve aklı geride bırakmak. Yani sınırın ötesine geçmek, değil mi? Çünkü şüpheyle mutluluk olmaz. Bunu söylüyordu. Yani şüphe aklın sınırlarının içerisinde olan bir şey. Hatırlayın Descartes'i, Kartezyen felsefeyi ya da Kant'ı şüphe ve şüphe ile akıl iç içe gidiyordu. Peki buraya kadar her şey biraz daha netleşti. O halde şunu soralım. İmanlı birinin Tanrı'ya imanı olmayan biriyle karşılaşması, konuşması, diyaloğu, bu iki kişinin konuşması yani aralarında nasıl bir etkileşim oluşturur? Bu sınırların bu kadar net olmasından bahsediyorum. Mesela bu kıssayı bir cinayet teşebbüsü olarak görüyor. İmanı olmayan bir kişiyi düşünelim. Şimdi ne diyeceksiniz buna? Diyeceksiniz ki işte iyi de Tanrı bu. Yani Tanrı'nın ya da Allah'ın buyruğu bu. İman bunu gerektirir. Hatta başka bir şekilde yorumlayıp şöyle diyebilirsiniz. Nihayetinde ölüm gerçekleşmiyor mu? Gerçekleşmiyor. Çünkü bu bir sınavdı. Böyle bir şey olmayacağı daha başından belliydi. Yani iyi de diyor karşınızdaki yani öldürmesini baştan neden istedi o zaman? Yani masum öldürmek bu böyle sınav mı olur? Yani bu çok ağır bir yük. Şimdi buradaki iki yaklaşım bir uzlaşmazlık içerisinde.
Ahlaken bu işin suç olduğunu düşünen birine hayır, yani emri yerine getirmek sevaptır diyemezsiniz açıkçası. Yani bunu kabul etmez çünkü zaten kabul etmiyor bunu. Kant'ın sınırları ve Kierkegaard'ın kurduğu ikileme göre bunu söylüyorum tabii ki. Yani imanı olmayan birine bu açıdan söyleyebileceğiniz tek şey belki şu olabilir. Yani bir tanrıya inansaydın, bir Allah inancın olsaydı anlardın. Bu gerçekten çok zor ve içinden çıkılmaz bir mesele. Şimdi sınırın ötesine geçip, yani imanlı taraftan o taraftaki biri sınırın içinde kalan, aklıyla hareket eden, bu kıssayı ahlak normlarına göre okuyan birine diyor ki imanlı taraftan görmen gerekir senin. Yani sen bu taraftan bu tarafa bir geleceksin ki imanlı olacaksın ki o zaman anlarsın. Adam diğer tarafta ama yani sizse bu tarafta olduğunuzu söylüyorsunuz ve bu taraftan baktığınızda meseleleri anlayacağınız, yani imanının olması gerekiyor diyorsunuz. Ve sizin tarafa gelmesi için bu imanı olmayan kişinin bir iman sıçraması yapması gerekiyor. Yani bu da epey uzun bir süreç. Geçtiğini farz edelim. Bu sefer de sizin anlatmanıza gerek yok. Yani çünkü anladı. Yani artık imanı var. Yani meselenin ne kadar zor olduğunu anlatabiliyorum değil mi? Yani biz kime anlatacağız? Ne anlatacağız? Nasıl anlatacağız ya da? Yani mevzu bu. Yani çatışılacak mı bu iki görüş? İmanlı olan ile imansız olan, yani buna inanmayan bir çatışma içerisinde hiçbir şekilde birbirlerini anlayamayacak durumdalar mı yani? Yani başka bir yol yok mu? Bir uzlaşı olabilir mi? Mümkün mü yani böyle bir şey? Bu mevzu yani Kant'ın felsefesiyle ortaya iyice çıkan ve günümüze kadar da bizi meşgul eden bir problem. Anlamak için sadece imanlı olmak mı gerekir? Ya da yani anlayan kişi ya da imanlı olana, imansız olana, imanı olmayana nasıl anlatacak? Nasıl tebliğ edecek mesela, değil mi? Bunların hepsi ayrı ayrı problemler. Nasıl bu konuşma, bu etkileşim, bu açıklama nasıl gerçekleşecek? Bu sınırlar mevzusu gerçekten Modern felsefede ve çağımızda hala içinden çıkamadığımız bir problem. Bunların üzerine gideceğiz. Şimdi Kant'ın açtığı problemde aslında Kierkegaard'ın iyice iki dünyayı birbirinden ayırdığını görüyoruz aslında. İşte varoluşçulukta daha çok bu sınırlar mevzusu üzerine gidecek. Ve birçoğu da diyecek ki var olmak, yani dünya üzerinde yaşamak daima sınırlarda hareket etmektir. Bir sınır tecrübesidir yani. Var olmak daima sınırlarda hareket etmek ve o sınırı tecrübe etmektir. Bu bağlamda biz sırasıyla Nietzsche, Heidegger 2 hafta boyunca, Bultmann'a geri döneceğiz ve Levinas'ı okuyacağız. Gelecek dersimizde biz Nietzsche ile başlayacağız ve onun Deccal Hristiyanlığa Lanet bölümünden belirli paragrafları okuyacağız. Burada paragraf numaralarını vermem gerekiyor gelecek ders için. Deccal metninden 5, 6, 9, 10, 15, 16, 18, 21, 35'ten 39'a kadar, 43, 47, 54 ve 60 numaralı paragrafları okuyacağız Deccal kitabından. Ve bir de Kasım Küçükalp'in Nietzsche'nin Nihilizmi Alt Etme Projesi başlıklı makalesini okumamız gerekiyor. Çok teşekkürler dinlediğiniz için. Gelecek dersimizde görüşmek üzere.